Arkadaşım, şimdi alttan al kadını. Hayır, hayır. Hayır, kadını alttan al. Yani şeyle.
Ee, delikanlı ambulansa in, yüz elli beşi ara, gelsin de ben buna uğraşamam.
Arkadaşım. Yapma, de ki lütfen de babanızın de bütün sorununu çözeceğim.
Hanımefendi, der sıkıntınızı anlıyorum. Şu anki gerginliğinizi çok iyi anlıyorum. Tabii ki de yakın bir aile ferdi, birinci dereceden.
Uzatma!
Şimdi sana yaradan sığınıp bir gömerim. Fenini şaşırırsın burada. O yüzden şuraya otur, suyunu mu içiyorsun, konkenini mi oynuyorsun? Beni işimle başım başıma bırak. Lütfen, istirham ediyorum. Benim gördüğüm kadarıyla biraz bu işte tecrübeliysem bu adama bir halt olmaz. Buna kaç, altı virüs aynı anda var, virüs ölür ya. Buna bir şey olmaz ya. Bunun en büyük sıkıntısı ayağı. Şimdi ayağı, bütün kan ayağa toplanıyor, yukarıda kan kalmıyor. Baksana, elli dört numara ayak mı olur ya? Bunu normalde Caddebostan'da kiralıyorlar sandalyeye. Yemin ediyorum hilafsız, küreksiz seni şeye Burgaz'a kadar götürür bu ya. Bu böyle şey olacak mı ya? Beyefendiciğim. Bağkurunuz var.
Müzisyen. Müzisyen mi minörden gir.
Ulan domin, dominör de aynı, mi minör de aynı.
Ay.
Ay ay ay.
Ay.
Canım benim. Ay canım.
Daha arabesk var.
Çok güzel bağırıyorsun sen ya. Bence sende dominör sendromu var.
Ee,
Çünkü ne zaman bağırsan biz...
dört gündür çıkamıyorum.
Artık ne yediysen. Değil mi? Normalde barajda da olur bu. Mesela manda ölür, tıkanır barajda. Barajda memlekete su gitmez. Onlar derler ki baraj bitti. Baraj bitmedi ki manda gelmiş, gidişat... Değil mi şimdi? Bunu çözeceğiz. Bunu çözeceğiz. Boruyu getir aşağıdan. Boruyu getir. Kolay gelsin. Vay maşallah.
Evet arkadaşım, adama anlat ne yapacağını. Kızına anlat önce. Ezgi, boruyu görünce telaşlansana.
Bir şey yapmayacağım ben. Kadına vurmak için bunu istedim. Bununla hastalık mı çözeceğiz? Böyle şey olur mu?
Arkadaşım saçmalama. Ezgi söyle, ne yapacaksınız babama?
Beyefendi boruyla ne yapacaksınız?
Şimdi hiçbir şey yapmayacağım. Biraz belim ağrıyordu, yaslanmak için istedim onu. Beyefendiciğim, size bir ilaç yazacağım. Ama şuranıza bir yere yazacağım. Aynadan okumanız lazım. Eğilerek okursanız boynunuz ağrır. Olur mu? Kağıt getirmedim çünkü. Ya elinize yazayım.
Ya saçmalama arkadaşım. Şimdi adamın bacağını omzuna değdirirsen e, gazı çıkar, rahatlar.
Bence öyle bir şey yaparsam ondan daha fazlasını yaşarız. Hatta mesela barışı da tehlikeye atmak istemiyorum.
Arkadaşım lütfen.
Hani ameliyat sümüğü gibi duvara yapıştı derler ya. Öyle bir şey yaşamayalım isterseniz burada.
Şeyden, Sarp'tan yardım al, Ezgi'den yardım al. Adamın pozisyonunu değiştirerek şey yap. Karnına masaj yap adamın.
Bu rezilliği gerçekten burada paylaşalım ister misiniz güzel güzide seyircimizle?
Hayır, o saat ikiden beri bir şey yemedi. Ben eminim ondan.
Biraz önce yemiş olanları düşünebiliriz belki de bu hastalık çerçevesinde.
Arkadaşım, o zaman müdahale et adama.
Allah. Beyefendiciğim, sizi hafif yana doğru çevireceğim ve cenin pozisyonunda yatmanızı rica edeceğim. Cenin pozisyonu nedir?
Özer dönerken bağırsana.
Ah canım benim. Dört gün dile kolay.
Yok.
Nihavent Bahar Özer.
Hayır ondan değil. Ee, ondan değil, ondan değil. Acısı yok. Ee, dönerken biraz bıraktı da utancından var. Olsun, olur. Hastalıkta ayıp yok. Ey maşallah.
Ezgi söyledi ki yata yata pişik de oldu doktor bey.
Ya siz ne iğrenç bir insansınız ya. Şu iyileştiniz, büyük geçmiş olsun.
Hayır Ezgi söyle. Ben size nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama.
Babacığım. Yani kusura bakmayın, siz sonuçta bu işi bilen insansınız.
Şimdi hanımefendi bakın, bu durumlarda en sıkıntılı olay nedir biliyor musunuz?
Nedir?
Hasta yakınında da belirli semptomların başlaması. Semptom nedir? Belirsiz.
Belirtin.
Şimdi sizde de böyle bir şey var. Telaş ve stresle birlikte sizde de bir sanıyorum ki evet ateş başlangıcı var. O yüzden ne yapacağız? Size soğuk bir duş aldıracağız. Bunları bir çıkaralım.
Arkadaşım bırak şu kadının duşunu.
O zaman giyinik alalım, o zaten yapışır. Buyurun.
Arkadaşım. Ezgi suyum akmıyor de.
Şu duşu halledelim.
Sular kesik evde. Evde sular kesik.
O zaman yan komşuya gidelim. Buyurun.
Arkadaşım sapıklık yapma, bırak şunu. Şu Sarp salağına söyle sedyeyi getirsin de adamı koyun hastaneye götüreceğiz de.
Ben ee, delikanlı e, şu sedyeyi aşağıdan alıver, beyefendiyi taşıyalım.
Tamam.
Sarp itiraz etsene. Ulan bana çarptın, ben hasta mıyım, senin yardımcın mıyım?
Ben yardımcı mıyım senin? Hastayım ben.
Sen benim canımsın. Sen tıp dünyasının kazandığı yeni bir değersin sen. Seni yolda çarptığım an keşfettim zaten. Dedim ki bu çocuk bu çarpmayla ölmediyse bunda Cenab-ı Rabbül Alemin bir hikmeti var dedim.
Evet.
Bu çocuğa bir şey olmayacak dedim. Ve bu çocuk Hipokrat'tan sonra gelen en kıymetli çocuk olacak dedim.
Evet.
Ezgi alkışla Ezgi.
Bravo.
Lütfen evet bunu beraber bir duşla kutlayalım.
Hayır.
Aman be.
<laughs> Evet.
Koş Sarp salağı ikna etti seni.
Evet doktorum ben.
Evet al sedyeyi gel.
Ata, ter... Ata ters binmiş bir adam.
He.
Evet. Şimdi sedyeye koyup arabaya kadar taşıyacaksınız.
E, mini değil mi?
Bu, bu ne lan?
Evet.
Bu nasıl sedye oğlum? Anneannemin donu bile bundan sağlam lan.
Buraya yatırırız.
Buraya neye yatıracağımızı tam bilemiyorum ama.
Arkadaşım koysana sedyeye adamı.
Başınız sağ olsun, kaybettik.
<laughs> Arkadaş. Adamı sedyeye al.
Ya bu sedyeye ben... Nasıl olacak? Ya bu sedyeye taşıyamayız adamı ya.
Temsili olarak ayakkabısını <laughs> koysak.
Hayır, adamı sedyeye alıp taşıyacaksınız arabaya kadar.
Evet, haydi bakalım. O zaman şöyle yapacağız. Yukarıdan koyalım bunu. Yukarıdan yapalım. Yukarı, ha öyle mi tutacağız? Tamam. Yukarıdan koyalım. Hanımefendi siz yatağı komple ters çevirin.
Yatağı ters çeviriyor.
Hemen hemen bir çırpıda.
E, ta-
Yapma, belin ağrır, belin ağrır. Şimdi sen de vırık olma.
Arkadaşım.
Şeyi, senin tarafta tuttuğun şeyi adamın altına sokun. Sonra Sarp'la beraber adamı şeye devirin. Sedyenin içine.
Evet, yeni doğmuş bir bebekten bahsediyoruz. Bu anlattıklarınız o kadar kolay ki. Hemen yapalım.
Ezgi sen de bu tarafından tut sedyeni. Çabuk olun hadi.
Şöyle yapalım. Ben beyefendiyi şöyle kaldırayım. Öbür elimle sedyeyi yerleştireyim.
Hayır, tehlikeli. Elin...
Evet, gıdıklanırsa falan adamı rahatsız etmeyelim. Doğru. Deli mi ya?
Evet. Dediğimi yap.
Ya ne kadar güzel bir hayat seninki ya. Yan gel yat anasını satayım. Müzikleri internetten arak. Bütün oyun yat. Şunu bir...
Adamın öbür tarafından altına sok.
Ha, komple ha yatakla beraber. Doğru söylüyor.
Hayır.
Değil.
Sadece adamın altına sok.
Onu nasıl yapacağız ya bu?
Ama hasta da biraz şey yapsa.
Hasta da biraz geç hastalansın. Of of acıdı değil mi?
Özer, bağırsana.
Tahtaya. Haklısın haklısın. Olanı gördüm haklısın. Hadi bu sefer haklısın. Şahit oldum.
Ezgi babana ne oluyor?
Babama ne oluyor?
Baban şu an ömür boyu yaşamadığı şeyler yaşıyor. Bir dakika bu.
Beyefendi dikkat edin ne olur. Bakın aylamaya başladı.
Dikkat ediyorum zaten tahta kırılacak birazdan. Beyefendi af, af buyurun. Ee, şu minyon kaba etinizi bir kaldırırsanız. Çünkü tahta emanet.
Özer sen hiç yardımcı olma müzisyen. Onlar yapacaklar. Sen hastasın, yat. Sen şeye gir. Hüzzam makamından yürü sen.
Hanımefendi inşallah bunu yaptığımda duş alacak kıvama gelmişsinizdir. Çünkü bunu gerçekten meslek olarak bile yapmaktan hiç yaptı.
Ezgi, babana yapılan her hareket sana yapılıyormuş gibi.
Tamam o.
Üzül, ağla, parçala kendini.
Vazgeçtim, yapmayın. Ben bile hissettim şu anda bu acıyı, yapmayın.
O zaman burnunu da ağzına tıka gitsin bu, bitsin bu iş ya.
Hayır.
Yani bunu sedye olmadan çözemez miyiz bulunduğu yerde?
Şimdi hanımefendi kendisini hastaneye yetiştirmemiz lazım değil mi? Burada benim yapabileceğim bir şey yok. Beyefendinin akut bir... E,
O zaman destek isteyelim.
akut kabızlık desteği. Olur. O zaman belediyeyi ben arazöz isteyeceğim. Arazöz alacağız. E, ara oradan yüz yetmiş dört vidanjör.
Biz ki...
Hayır arkadaş.
Yok numarası değil. yüz yetmiş dört vidanjör gelsin.
Ya bir durun ya, bir durun arkadaşım ya. Bir dur. Bir fikrin yok mu?
Yani burada vuralım diyorum ben. O da kurtulsun. Biz adam acı çekiyor çünkü ya.
Hayır bak, sen bu tarafa geç, arkanı bana dön. Adamı şeye doğru ittir. Ee, neydi?
Sedye.
Sedyeye doğru ittir.
Sedyeyi bulamadı ya. Ben burada akut diyorum, makut diyorum, sedyeyi bulamadım.
Adamı sedyeye ittir. Evet. üç, iki, bir deyince kaldırıyorsunuz Sarp.
Hocam.
Sopalardan tutun. Tutun sopalardan.
Biz tuttuk da hocam.
Sen bırak Ezgi. Sen müşterisin.
Hocam. Müşteri mi?
Müşteri her zaman haklıdır.
Arkadaşım şey bezden tutma. Sopadan tut.
Yok, kompil tutuyorum, kompil.
Evet.
<laughs>
Hanımefendi bir iki haftaya iyileşecek.
Ses benden çıktı. Korkacak bir şey yok. Hep olur. Beyefendi iyileşecek. Ee, o bu arada sen de kay, kan, kan kaybından gidiyorsun.
Ay.
Çok güzel ya. Bence herkes öldü, artık duş yapabiliriz ya.
Arkadaşım. Arkadaşım adama niye müdahale edemiyorsunuz?
Ya adamı kıpırdatamıyoruz ki müdahale edelim.
Ulan böyle hastalar gelmiyor mu yüz on ikiye?
Hanımefendi iki dakika bekleyin. Şuraya koşup gideceğim karşıdaki bankaya. Kredi alacağım. Hastane kuracağım. Beyefendinin üstüne kuracağım hastaneyi. Ve ameliyatını hemen burada yapacağız. Hiç kıpırdatma.
Saçmalama. Aptal.
Sana diyor.
Beceriksiz.
Evet.
Ne oldu Sarp?
Bana demiştiniz.
Kim dedi?
Siz?
Kim dedi?
Siz?
Hayır ulan sana dediğimi kim dedi?
O, o dedi.
Sen onun her dediğine inanıyor musun?
Evet.
Defol git lan içeri. Sen ne yapıyorsun, beyni yok? Sana diyorum sana. Ne yapıyorsun?
Ya müzik dinliyorum konsantre olmak için. M P üç.
Arkadaşım ne olur sahnedeki herkesi topla, defol git karşımdan. Allah'ını seversen benim canımı sıkma. Sesim kısıldı. Gel öne gel. Önce bir dakika öne gel. Beyinsiz.
Gitti içeri gitti.
Sana diyorum. Beyinsiz. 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 Yürü git.
Komple gitti.
Rahatlayamıyorum lan. Beyinsiz. Al ekibi git içeri.
O zaman tamam. Sonra geleyim mi?
Biraz sonra gelin.